Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım mı? Buyurun efendim, bir dakika! Ekran başındakiler! Fox TV'de! işte Konya'dan, Altılar Köyü'nden Kasım! Huzurlarınızda! <laughs> bir dakika! Başlayayım mı? Başla! Lay malifalitiko, ray salimalitiko Lay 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 lay, lay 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 Ma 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 ma, sa ma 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 Lay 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 <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Ben kendi bestem. Bir de ahirette iki, iki tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda alacağım. Da sen söyle Ama bakayım. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi, <laughs> kendi kendime... Tuvalette mi yaptın bu beste? <laughs> Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Sen, Ezberlemişim yani. Birden bire geldi. İngilizce ee, oluyor de... bu? İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum da <laughs> öyle, öyle bir... <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha, ha Söyle çok da... güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Express'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de mahsus trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de mahsus kendimi ben de kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi mahsus değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. <laughs>